Herkese merhaba, ben Agni Yoga'dan Yeşim Memiş Yazıcı. Bugün sizlerle özellikle abdominal kaslarımızı ve beraberinde kor kaslarımızı güçlendirecek bir çalışma yapacağız. Çalışmanın içerisinde aynı zamanda üst bedeni de güçlendiriyor olduğumuz bölümler var. Bunu yaparken yerde kaymamızı rahatlatacak bir çift çorap veya küçük bir bez, bir havlu işinize yarayacaktır. Çalışmaya başlamadan önce yanınıza alabilirsiniz. Ayrıca yerdeki kayma çalışmasını yaparken ellerinizin altına blok almak veya varsa el desteği almak da çalışmayı rahatlatır. Onlara da ihtiyacınız varsa alın ve çalışmaya beraber başlayalım. İlk önce kalçaların üzerine otur. Ayak tabanların yere değsin. Sırtını buradan ellerini bacaklarının altından destekleyerek dikleştirmeye başla. Gözlerini kapat. Omuzlarını geriye doğru çek. Ve birkaç derin nefesle pratiğe kor farkındalığıyla hazırlan. Başının tepesinden uzat. Ve sonra kollarını karşıya doğru kaldır, omuzlarını geriye doğru çek. Göbek deliğini omurgana yaklaştırırken sırtını yavaş yavaş yere doğru bırak. Göbek deliğin mata öyle basıyor olsun ki alttan bir kağıt bile geçemiyor olsun. Başın ve omuzların yukarıda. Dizlerini yere paralel kaldırabilirsin. Bu e, yarım yani Ardha Navasana için sonraki aşamada rahatsan bacaklarını tam olarak kaldırıyor da olabilirsin. İlk önce bacaklarını ileriye doğru uzat, topuklarını birbirine bas, işaret parmakla, e, baş parmaklarını birbirine bas, kolları ileriye doğru uzat ve başla. bir, iki, bas, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çek kendini yukarıya doğru. Sırtını dikleştir. Bacaklarını rahatsan kaldır yukarıya doğru. Tam Navasana için. Değilsen her zaman yarım doksan derece tutabilirsin. Açıl. bir, iki, bas. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yüksel. Ve rahatsan sırtını dikleştirirken bacaklarını kaldır. Omuzlar geride, bacakları göğsüne doğru daha da çekmeye çalış. Ve yeniden açıl. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Başını bırak. Dizlerini göğsüne doğru çek, omuzları yere doğru bas ve rahatla.
Ayaklarını çevirebilirsin, dizlerini yaklaştırıp uzaklaştırabilirsin. Ellerini ufak ufak karnına vurabilirsin. Şimdi başın arkası yerde, bacaklarını yukarıya doğru kaldır, ayakların point olsun. Ve sağ bacağını yere doğru indir ama değdirme, sol bacak yukarıda. Kendini yukarıya doğru kaldır ve ayağına yaklaşmaya çalış. Bir, iki, üç, daha da uzan. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer bacak yukarıya geldi ve sol bacak aşağıya indi. Yine uzamaya devam ediyor. Uzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Çek dizleri göğsüne ve yüksel. Şimdi yerdeki kısım. Ben şöyle küçük bir havlu kullanıyorum. Ayaklarımın altına alıyorum. Şimdi bu çalışma iki şekilde yapılabilir. Bükülü dizlerle veya açık dizlerle, ama önemli olan nasıl olması gerektiği, onu da gösteriyor olacağım. Nasıl olmaması gerektiğini de gösteriyor olacağım. Matın başına gibi bir hizaya gel. Ayak parmaklarının ucu havluda veya çorapların var. Ellerini yere bastığın kuvvetle karnını içine doğru çek ve sırtını kabartmaya başla. Ve buradan kendini yerden güçle iterken ayak parmaklarını geriye doğru it. Kendini plank'e doğru getir ve hiç bozmadan pozisyonu kendini çek. Burada yapılan şeylerden bir tanesi şu olabiliyor. Gevşeyebiliyor bacaklar, şöyle şeyler. Bunun olmaması için ellerle yeri çok kuvvetli it, sırtını kabart ve karnını içeriye doğru çek. Şimdi bunu sayılı olarak yapacağız. Ellerimi yerleştirdim. Güzelce bastım, parmaklarım çok aktif, omuzlara çökmedim, itiyorum kendimi. Ver nefes, it. Al nefes, çek. Ver nefes, it. Al nefes, çek. Ver nefes, it. Al nefes, çek. Ver nefes, it. Al nefes, çek ve kal burada. Kaldıktan sonra ayak parmaklarının ucuna yüksel iyice. Yüksel ve bir ayağını yerden kaldır. İtmeye devam et kendini yerden. Sonra diğer ayağını koy, öbürünü kaldır. İndir topukları ve rahatla. Aldığın nefesle açıl yarı yola ve yüksel. Havlumu şimdilik geriye bırakıyorum. Dediğim gibi ellerinizin altına bir blok alırsanız göstereyim onu da.
Bir sonraki turu bloklu olarak göstereyim. Ve bu defa mata yüzüstü geliyorum. Deminden beri bedeni öne doğru kapattık. Biraz da o gerilen ön bedeni açalım. Alnını yere bırak. Kalçalarını şöyle bir salla. Parmak uçlarını matın ilerisinde yere çıkar. Ayak yüzlerini bas. Sık kalçaları, sık sırtı, sık karnı. Aldığın nefesle açıl kobraya. Kobrada omuzlarım içe göçmüyor. Omuzlarımı geriye doğru alıyorum. Demin çalıştığımız karın hareketlerinin etkisini hissediyorum. Ön bedenim sıkışık. İyice açıl, açıyorum. Göğsümü fışkırtıyorum ileriye doğru. Verdiğim nefesle sağa bakıyorum. Aldığım nefesle öne dönüp verdiğim nefesle sola bakıyorum. Ve indim aşağıya. Sallıyorum kalçalarımı. Dirseklerimin üzerine geldim. Parmaklarım yere takılı. Göğsümü ileriye doğru açıp karnımın içini açıyorum. Omuzlar geriye, göğsü ileriye doğru itiyorum parmaklarımla çekerken kendimi. Ve yavaşça sırt üstü geri dönüyorum. Yine en önemli nokta tilt. Karnımı bastım. Adeta kuyruk sokumum yerden kalktı. Bu defa dizlerim yukarıda. Sol bacağımı ileriye doğru uzattım. Ellerimi ensemin altına aldım. Bedenimin üst kısmını kaldırdım. Sol dirseğimi sağ dizime, yoga bisikleti deniyor buna ya da eski bilinen ismiyle criss-cross. Ve diğer taraf. Bir. Bu ikisinin bir bir yapınca bir tur oluyor. İki. Bacaklar güçlü ve uzun. Üç. Dört. Beş. Altı. Bas göbeği yere. Yedi. Sekiz. Dokuz. Ve on. Devam. Bir. İki. Üç. Kalksın gövde yerden. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. Ayaklar point ve on. Devam. Bir. İki. Üç.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on dedim. Çektim dizlerimi göğsüme. Aldığım verdiğim nefeslerle boynumu, başımı, karnımı, her tarafı rahatlatıyorum. Belki ufak daireler, belki ileri geri. Hatta ayaklarımın arasını açıp Happy Baby'ye gelerek de rahatladım. Yavaşça bıraktım. Kollarımı geriye doğru açtım. Bedenimi kaldırıyorum ve yükseldim. Yine yerdeki kayma serisine geleyim. Dediğim gibi bu defa bloklarla göstereceğim. Aslında blokların böyle yumuşak değil, sert blok olması bileklerinizin sağlığı için daha iyi. Ayaklarımı birleştirdim havlunun üzerinde. Ellerim omuzlarımın altında. Karnımı sıkıp içeriye doğru aldım. Sırtımdan uzuyorum. Verdiğim nefesle. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, gitmedi, dokuz, on. Ve sonuncuda çektiğimde deminki gibi bu defa parmak uçlarımı kullanayım. Blokları çıkartıyorum. Parmak uçlarımdayım. Ağırlığımı parmak uçlarıma alıyorum ve ayak parmak uçlarımda yükseliyorum. Bir ayağımı kaldırdım. İndirdim. Diğeri. Ve rahatladım. Başını sağa sola salla. Ve uzun bir omurgayla yüksel. Yeniden gel yüzüstü. Sphinx pozuna. Dirseklerin omuzların altında, ellerin arası birbirine paralel, ayaklarının yüzünü yere bastın. Parmak uçlarıyla matı kendine doğru çekerken aç göğsünü, karnını yere bas, göğsünü daha da aç, omuzları geriye doğru çek. O kadar güzel bir gerilme hissettiriyor ki bütün o sıkışan ön beden için.
Al nefes. Ver nefes sağdan. Ayağını gör. Al nefes, öne gel. Çek matı. Açıl. Ver nefes soldan. Alnını yere bırak. Kalçalarını salla. Çok güzel. Sırt üstü gel. Yine olay tiltle başlıyor. Tiltin. Çevirdin kalçayı öne doğru ve bütün belinin altını dümdüz yere bastın. Bu defa ayaklarımızla sekiz çiziyor olacağız. Yukarıdaki versiyonu en kolayı. Ayaklar yere aşağıya doğru inmeye başladıkça hareketin zorluk seviyesi artıyor. Kendine göre ayarlayabilirsin. Ayaklarını kaldırdın. sekiz çizmeye başla. Bildiğin sekiz rakamı sonsuz gibi yan. Şimdi bu sekizi çizerken her ortaya geldiğimde kalçamı da bir kere yukarı doğru itiyor olacağım. Şimdi ayaklarımı biraz indiriyorum. Ayaklarım artık yaklaşık doksan seksen bilemiyorum bir derecede. Çiziyorum sekizimi. Her ortadaki noktaya gelişte kalçamı bir yukarıya doğru itiyorum. Biraz daha indirdim ayaklarımı. Göbeğimi yere basarken kaldırıyorum kalçamı. Karnımdan geliyor bu güç. Karnımı içe doğru çekince o sıkışan bölüm kalçayı yukarı doğru kaldırıyor. Biraz daha indirdim ayakları. Göbek deliğim yerde. Hep daha zor. Ama hep daha verimli. Seviyen neyse bulunduğun yer zaten senin için verimli. Biraz daha indiriyorum ayaklarımı. Ve artık sadece sekizleri çiziyorum. Burada zaten tilti tutmak da oldukça güç. En son noktaya geldim. Başımı kaldırdım. Ayak parmaklarıma doğru uzuyorum. Karnımı daha da içeri toplayıp bu defa kollarımı geriye doğru uzatıyorum. Handstand'de gibiyim. Sağ bacağımı kaldırdım. Sol elimi ileriye ve değiştir.
Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on dedim. Bacaklarımı yukarıya doğru kaldırdım. Hatta aldığım nefesi verirken bir ivme veriyorum kalçalarıma. Bacaklarımı yukarıya doğru uzatıyorum. Ellerimle kalçalarımın altından destekledim. Omuz duruşundayım. Ve verdiğim nefesle başımı sağa sola çevirmeden ayak parmaklarımı geriye doğru yolluyorum. Ayak parmaklarım yere yetiştiyse dizlerimin arkasını tavana doğru itiyorum. Çenemi göğsümden uzaklaştırıyorum. Birkaç nefes. Ön bedeni rahatlatıyorum. Ve yavaşça omurlarımı tek tek yere getirerek kontrollü bir şekilde indiriyorum. Dizler göğsümde. Kollarımı iki tarafa doğru açacağım. Şöyle geleyim. Dizlerimi sola devirdim. Bakışlarım sağda. Birkaç nefes twistle rahatlıyorum. Ve sonra dizlerimi ortaya doğru aldım. Sağ tarafa düşürdüm. Bakışlarım solda. Ortaya doğru gel. Dizlerini kucakla. Ve oturuşa doğru yüksel. Bu ateşli çalışmadan sonra dilersen herhangi bir yoga akışıyla da devam edebilirsin. Şu an ateş oldukça güçlendi. Veya dilersen bir nefes çalışmasıyla devam edebilirsin. Nefes çalışmaları dengeleyici bir nefes türünden seçebilirsin. Hazır ateşlenmişken bir de kapalabhati yapıp deyip e, körük nefesiyle devam edebilirsin. Sana kalmış. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Kendine iyi bak diyorum. Sağlıkla, huzurla, sevgiyle kal. Namaste.